Mercimek çorbasının fiyatı 50 lira, arabaş çorbası 75 lira, pilavımız tereyağlı 30 lira, kuru fasulye tereyağlı 65 lira, tavuk kavurma 70 lira, ekmek arası tavuk kavurma sadece 50 lira.
Yemekler lezzetli, fiyatlar uygun, hal böyle olunca talep de oldukça fazla. Ekrem Coşkun Sulu Yemek 2. şubesini Konya'nın Meram ilçesi Çaybaşı Mahallesi Furgandede Caddesi üzerinde açtı.
Sadece fiyatların uygun olması bir şey ifade etmiyor. Kaliteyle fiyat kardeştir. Biz kaliteyle fiyatı birleştirdik. İşte sonuç gördüğünüz gibi insanlar çok ilgi gösteriyor. Son günlerde ülkemizde yaşanan gıda terörüyle beraber insanlar güvendiği yerden tüketmek istiyor, bildiği yerden tüketmek istiyor. Onun için bu şubelerin sayısı artacak.
Henüz açılışının 4. günü olmasına rağmen ilgi oldukça fazlaydı. Yemekleri tatmak isteyen vatandaşlar bir süre sıra bekledi.
Bizim bu tür çalışmalarımız bazı kesimleri rahatsız ediyor. Ama ciddi anlamda da dua alıyoruz. Bunun da farkındayız.
Peki yeni şubeler Konya'da hangi noktalara açılacak?
Sulu yemek olarak burası ikinci şubemiz. Birinci şube Meram Tıp Fakültesi Opet Petrol içerisi. Burası eski garaj civarında. Üçüncü şubemiz Allah izin verse Zafer Forum'daki şubemiz olacak. Dördüncü şubemiz de Matbaacıların oradaki şubemiz olacak.